Okyanusun yaklaşık üç bin metre altında yaşayan teleskop balığını duymuş muydunuz? Gelin sizle ufak bir gezintiye çıkalım. Okyanusun üç bin metre altında tamamen karanlık bir dünya vardır. Burada ne güneş ışığı vardır, ne de renkler, sadece sessizlik ve basınç. Bu karanlık dünyanın en ilginç canlılarından biri teleskop balığı. Bu balığın en dikkat çekici özelliği şeffaf bir kafatasına sahip olmasıdır. Evet, yanlış duymadınız. Kafasının üst kısmı saydam bir kubbe gibidir ve içinden gözlerinin nasıl hareket ettiğini açıkça görebilirsiniz. Teleskop balığının gözleri boru şeklindedir ve bu sayede çok uzaklardaki zayıf ışıkları bile fark edebilir. Genelde bu gözler yukarıya doğru bakar. Çünkü yukarıdan süzülen avlarının silüetini arar. Ancak ilginçtir, bir şey yakalayacağı zaman gözlerini öne doğru döndürebilir. Yani avına yaklaşırken gözleri kafasının içinde yön değiştirir. Sanki küçük bir periskop gibi. Beslenmek için çoğunlukla küçük deniz canlılarını, planktonları ve deniz karideslerini avlar. üç bin metrelik derinlikte yaşamak kolay değildir. Ancak teleskop balığı bu zorlu koşullarda hayatta kalmak için benzersiz bir evrimsel çözüm geliştirmiştir.